Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz mutfağıma. Bugünkü tarifim tereyağlı poğaça. Çok güzel bir poğaça oluyor. Ee, böyle bütün olarak yapacağız. Keserek de yiyebileceğimiz güzel bir poğaça. Hem de çok az malzemeyle çok güzel. Bir su bardağı ılık su evimizdeki klasik bardaklarla. Bir su bardağı ılık süt. O da gene klasik bardaklarla. Bu tarifte bu bardağı kullanıyorum. Bir çay bardağı sıvı yağ. O da şöyle orta boy çay bardaklarından. Bir paket kuru maya ya da yaş maya kullanabilirsiniz. Bir yemek kaşığı toz şeker. Öncelikle bu malzemelerimi bir karıştırayım. Biraz mayayı içerisinde eritiyorum. Yanıma unumu aldım. Tuzu da ilave edeceğim. Unun miktarını size sonunda söyleyeceğim. Şöyle yarısını koyayım. Bir tatlı kaşığı da tuz. Şimdi hamurumu güzelce bir yoğuruyorum. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Peynir falan içerisine koymuyoruz. Sadece tereyağı sürüp saracağız. Çok güzel de bir şekli çıkacak ortaya. Hem de çok kolay ve lezzetli bir poğaça. Poğaça, poğaça börek tarzında bir tarif. Unu muhakkak lütfen yavaş yavaş katmaya özen gösterin. Her un e, aynı oranda gitmeyebiliyor. üç aşağı beş yukarı aynı gidecektir ama gene de siz yavaş yavaş ilave edin. Hamuru toparladım. Ellerimi de yıkadım. Şimdi masamın üzerine alıyorum. Tam altı su bardağı undan hemen hemen bir yemek kaşığı kadar kaldı. Sizler de ununuzu yavaş yavaş ilave edin. Şimdi hamurumu burada bir iki üç dakika boyunca yoğuracağım. Eğer elinize çok yapışırsa un ilavesi yapabilirsiniz. Yapışmadığı sürece sakın un katmayın. Hamuru yeterince yoğurdum. Yeterli artık. Şöyle ele yapışmayan yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Çok da güzel bir yapısı oldu. Hemen tekrar kabımın içine çok hafif un serpip hamuru kabın içine alıyorum. Üzerine streç filmi kapatıp hamur iki kat olana kadar ortalama yarım saat kırk beş dakika dinlendiriyorum. Hamur yeterince mayalandı artık. Gördüğünüz gibi iyice şişti. İki kat oldu artık. Hemen üzerini açıyorum.
Hamuru masamın üzerine çıkartıyorum. Biraz şöyle un serpeyim. Çok hafif. Hamuru dört parçaya bölüyorum. Öyle bildiğiniz gibi küçük küçük poğaçalardan olmayacak. Böyle keserek yiyeceğiniz bir poğaça olacak. Şimdi hamurlarımı şöyle yuvarlak beze haline getiriyorum. Kenara biraz un serpeyim. Hamurları kenara alacağım. Hemen bunu da beze haline getirip açıyorum. Şöyle güzelce bir un serpeyim önce. Elimle birazcık açıyorum. Merdane yardımıyla arada böyle un serperek hamurumu kırk santim çapında açıyorum. Bu şekilde açtıktan sonra yüz gram kadar tereyağını erittim. Şimdi iç kısmına doğru sürüyorum. İsterseniz böyle birazcık maydanoz ya da dereotu seviyorsanız içine doğrayabilirsiniz. Gayet güzel bir görüntüsü oluyor. Bu tereyağını biraz üstüne, biraz da içine olacak şekilde getireceğim. Tamamdır. Şimdi şu uç kısımdan başlayıp sarıyorum. Hafif hafif böyle çekiştirerek sarabilirsiniz. Şu kenarları birleştireyim. Şöyle uzun bir şerit haline getirip uç kısımlarını birbirine yapıştırıyorum. Böyle keskin bir bıçakla orta kısımda kesik atıyorum. Örgü gibi öreceğiz. Uç kısımlarına dokunmayın. Bu esnada biraz bıçağınız keskin olsun. Kestikten sonra şöyle başlayıp örüyorum. Birbirinin üstüne atıyorum. Bu şekilde hazırlıyorum. Şöyle dikdörtgen bir borcamın içine yapacağım. İsterseniz tepsiye de yapın. Biraz alt kısmı yağlıyorum. Şöyle bolca alıyorum. Tepsimin içine yerleştiriyorum.
Çok sıkıştırmıyorum. Zaten kabaracak. Bu şekilde hazırlayacağım. Tekrar unu serpiyorum hafif. Bir tane daha hamuru alıyorum. Bir tane daha göstereyim. Ondan sonra diğer iki tanesini ben yapacağım. Çok aşırı un serpmeden hamurumu şöyle açıyorum. yüz yüz yirmi beş gram yağ kullanabilirsiniz. Böyle çok aşırı da yağlamaya gerek yok. Ama katları çok güzel bir şekilde ayrılacak. Piştikten sonra da göreceksiniz. Sizce bu poğaça mı, e, börek mi? Siz ne dersiniz? Yorum kısmına fikirlerinizi bekliyorum. Hafif hafif böyle sıka sıka çok hafif sarıyorum. Sonra bıçakla tam ortadan kesiyorum. Hamur yumuşak olduğu için bu esnada biraz kesmekte zorlanabilirsiniz. Gayet normal. Üst üste atıyorum. Görüntüsü çok güzel durmuyor mu sizce? Hemen tepsiye alıyorum. Böyle çok aşırı derecede de sıkıştırmıyorum. Zaten kabaracak. Hepsini tamamladım. Böyle birazcık aralıklı olacak şekilde bırakıyorum. Çünkü tepsi mayasında bekleteceğiz. Pişecek, oldukça kabaracak. Kalan tereyağını şöyle üzerine sürüyorum. Bol miktarda. Eğer tereyağınız kalmadıysa birazcık daha eritin ve bunu muhakkak tereyağıyla yapmaya özen gösterin. Sıvı yağıyla da yapabilirsiniz ama bu tereyağının verdiği lezzet başka. Çünkü içerisinde peynir falan yok. Sadece tereyağı lezzetiyle piştiği için böyle tereyağı kullanmanızı tavsiye ederim. Şimdi ben bunu bu şekilde yarım saat boyunca tepsi mayasında bekleteceğim. Ondan sonra üzerine yumurta sarısı sürüp fırına atacağım ama yarım saat boyunca muhakkak tepsi mayasında bekletmeye özen gösterin. Bu en önemli kısım. Çünkü güzel bir şekilde kabarması gerekiyor. Ben daha hızlı mayalanması için üzerine biraz streç film kapatacağım. Daha hızlı bir şekilde mayalanacaktır. Ama isterseniz bir bezle örtebilirsiniz.
Çok güzel kabardı. Hem tam tamına kırk beş dakika bir saat arası bu şekilde dinlendi. Ben biraz fazla bile beklettim, e, çekimini yapana kadar. Bir tane yumurtanın sarısı, sadece sarısı, içerisine hiçbir şekilde akını falan değdirmezseniz çok güzel üzeri kızaracaktır. Üzerine şöyle sürüyorum. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında üzeri kızarana kadar pişireceğim. Gözünüz fırında olsun, çok güzel bir şekilde üzeri kızaracaktır. Çabuk da pişiyor. Öyle kalın olması uzun süre pişeceğini düşünmeyin. Fırına götürüp dikkatlice pişiriyorum. Poğaçayı fırından çıkardım. Çok da güzel pişti. Tam yirmi beş otuz dakikada, e, pişti. Gayet de yumuşak. Üzerini muhakkak temiz bir bezle örtün. Hemen şöyle alıp ucundan sizlere de ayrıntılı göstereyim. Zaten çok rahatlıkla kopuyor. İçinin güzelliğine bakar mısınız? Harika olmuş. Yumuşacık, pamuk gibi. Özellikle kahvaltıya muhakkak bu tarifi deneyin. Videonun yorum kısmına birden ona kadar puanlarınızı bekliyorum. Videomu beğenip ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın. Eğer kanalıma abone değilseniz bu videodan sonra abone olabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.